Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray Yeni Malatyaspor'la deplasmanda 0-0 berabere kaldı. Beklemediğimiz bir sonuçtu ama Galatasaray bu tarz sonuçlar alıyor. Çocuğum topunuzu başka yerde oynayın. Keserim topunuzu. Neyse. Şimdi rotasyon bizim neyimiz abi? Önce buradan başlayalım. Çünkü geçen defa da söyledim. Hangi maçta hatırlamıyorum. Yine puan verdiğimiz bir maçtı. Yine rotasyon yapılmıştı ve rotasyondan gelen oyuncular iyi performans gösterememişlerdi. İşte bugün de aynısı oldu. İlk devre tamamen çöpe gitti. Hiçbir şey yapamadık. Sonrasında diğer oyuncuları hoca tek tek oyun aldı. 5 tane oyuncu değiştirdi. Bunların içinde belki bir tek Ömer Bayram'ı sayabiliriz. Hani son maçlarda oynamayanlardan bir tanesi olarak. Şimdi o zaman ne oldu biliyor musunuz? Yani şimdi sonradan oyuna giren adamlar çok daha fazla efor sarf etmek zorunda kaldı. Yani rotasyonu niye yaparsın? Bu oyuncular yorgundur. Enerjileri yetmez diye dinlensinler diye. Şimdi 45 dakika artı 15 dakika artı işte 15 dakika da sonradan girseler ne etti? 60-75 dakika da dinlenmiş mi oldular? Ya bu oyuncular profesyonel oyuncular ve bu oyuncular sürekli seyahat eden adamlar. Yok yatağını yadırgadı bilmem ne gibi şeyler olmaz. Bu adamlar zaten dinlenmiştir Perşembe gününden beri. Tamam, çok önemli bir maç oynadık, kazandık ettik ama ya, ukalalık yapacağım. Kusura bakmasınlar. Kusura bakmayın. Ya, hocadan daha iyi biliyor değilim. Elbette değilim ama gözden kaçan bir şey var. Evet. Söyleyin onu da bir de yedek oyuncuları, sonradan giren oyuncuları ilk 11'e başlatıp onları kazanmak da isteyebilirsiniz. Bu da gayet normaldir. Ancak şu anda ekonomik olarak şampiyon olmak ihtiyacı, işte Avrupa kupalarına gitmek ihtiyacı her zaman olan takımlarımız için, Galatasaray'dan bahsediyorum elbette öncelikle. Önemli olan puanları almak ve yukarıya doğru sıçramak. Sonradan ya şimdi şöyle söyleyeceğim. Değiştirdiği adamları, yani işte Cicaldau, Feghouli, işte Kerem, bunları baştan alsa, baştan sıkı tutsa takım ve baştan farkı açsa, bu adamları sonradan yavaş yavaş oyundan çıkarsa takım da puan kazanır, bu oyuncular da morallenir ve dinlendirirsin de bu adamları, eğer dinlendirmekse hikaye.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar sene futbol oynadım. Ve şunun şöyle olduğu kendimden biliyorum demek doğru olmayacak belki ama hani ben şöyle bir oyuncudum. Ne kadar yorgun olursam olayım ben hep ilk 11 oynamak isterdim. 90 artı 5'te bile oyundan çıkmak istemezdim. Çünkü ben o oyunu oynamayı seviyorum. Birçok oyuncu için de öyle. Tamam iyi paralar kazanıyor falan ama o adamlar oyunu sevdikleri için zaten futbolcu oldular. Çok sevdikleri için. Şimdi o yüzden şimdi ilk 11 diyorsun ki sen yoksun. Oyuncu ne kadar ya yorgunum iyi oldu demez. İstediğiniz ise hikaye anlatın demez. Yani ben yorgunum iyi oldu. Adam oynayacak mısın dersen o da der ki oynayacağım. Oynamak ister. Çünkü futbol bir oyun ve çok keyifli, dünyanın en zevkli oyunu. Oynayan için. Sonra bu rotasyon hikayesi böyle. Yani bir de şöyle bir şey var tabii. Rotasyon yaptığın zaman senin sonradan oyuna, yani yedek dediğin rotasyonda kullandığın oyuncuların da iyi kalitede olması lazım ki sen bunu yapabilesin. Daha önceki dönemlerde Galatasaray gene rotasyonlar yaptı. Ama çok acayip iyi takımlar kurduğumuz zamanlarda bile kupada alt lig takımlarına elendik hatırlarsanız. Fark etmez yani. Çünkü hep iddia ettiğim şey şudur. Bir kulübün bir tane en iyi ideal 11 olur ve bir ülkenin de en iyi ideal 11 olur bir tane. Hani şey değil, 3 tane şahane 11 çıkar falan. Öyle bir şey yok. Çünkü az kadro ayrı çalışır, yedekler ayrı çalışır. Yedekleri çalıştıran adam çok önemlidir. Onlara ne kadar çok pres yapabiliyorsa, onları ne kadar zorlayabiliyorsa o yardımcı hoca da o kadar değerli olur. Ve oyuncular da gelişir. Galatasaray'ın burada bakması gereken bir de böyle bir nokta var. Buraya da dikkat etmek gerekir. Rotasyon konusu böyle. Sonra takım çok güzel çizgiye iniyor, kanada iniyor. Bu arada bunu uzatıyorum. Hakan Can bana sürekli diyor ki kaptan diyor çok az konuşuyorsun. Oğlum diyorum 3 dakika konuşuyorum işte yeter daha. Abi diyor olmaz diyor daha fazla. Ben de ona diyorum ki sen de çok uzun konuşuyorsun. Biz böyle anlaşamıyoruz. Şimdi anlaştık gibi. O biraz daha kısa konuşuyor. Videosunu bölüyor. Konularına bölerek ayrı ayrı videolar çekiyor, yayınlıyor. Ben de biraz daha uzun konuşuyorum. Neyse, Galatasaray takımı kanatlara iniyor. Çok güzel iniyor. Gerçekten iyi iniyor. Hani o milletin anlattığı gibi hücum varyasyonu yok Galatasaray'ın falan. Yalan. Fizik gücü yok. Hikayesi yalan. Takım çok güzel kanatlara iniyor ve fakat bir tane, hadi bir tek tane ilaç için iyi orta gelmiyor. Bunu ne Yedlin yapabiliyor, ne Van Aanholt yapabiliyor. Bizde en iyi ortayı Ömer Bayram yapıyor. Başka da yapabilen yok. Ve mesela ben şeyi seyretmedim. Bir hazırlık maçında hoca Oğulcan'ı sağ bek oynatmış. Oğulcan çok başarılı olmuş orada. Hoca bunu düşünmeli. Ki düşünüyordur da. Daha yani işte yapmalı ya. Bir değişiklik yapmalı. Çünkü Yedlin'de olmuyor. Yedlin'e veriyorsun, veriyor rakibe. İşte tweet attım. Ver Yedlin'e, atsın rakibe. Bu kadar net. Senin iyi santraforların var bak. Halil var. Halil İbo var. Diagne var. Mustafa var. Ve biz diyoruz ki bu çocuklar gol atamıyor. Abi gelmiyor ki. Santrafor dediğin adama en çok pozisyon ortayla gelir. Orta konusu da böyle. Bunun dışında o kadar çok gol kaçırıyoruz ki. O kadar çok gol kaçırıyoruz ki. Yani öyle böyle gol kaçırmıyoruz. Tamam. Hakem penaltımızı vermiyor. Golümüzü vermiyor. Bu arada Sadık şahane attı kendine. Yani böyle şey müdahaleyi alır almaz attı kendini. Böyle oyuncular vardır. Brezilyalılarda çoktur bunlar böyle. Mesela Neymar'a bir dokun hemen atar kendini. Çok kolay atar. Sadık da böyle. Türkiye'de de çoktur bunlardan. Avrupa'da çok göremezsiniz. Çünkü Avrupalı oyuncunun <coughs> taraftarı, izleyicisi mesela Premier Lig'de, Bundesliga'da falan bu tarz şeyleri birkaç kere yaptığında taraftar o oyuncuyu istemez. Kendi takımından olsa bile, iyi bile olsa. Ya bak mesela formasını, yani bu formayı görünce aklınıza kim geliyor bilmiyorum. Benim hep Kosecki gelmiştir. Mesela Kosecki öyle bir adam değildi. Ona vururlardı, tekme atarlardı, omuz atarlardı, bilmem ne yaparlardı. Kosecki düşmezdi. Mesela meşhur Rotario'nun anti kahraman olduğu Werder Bremen maçının büyük kahramandır. O çamur zeminde orta sahadan topu alıp 3 tane 4 tane Werder Bremenli oyuncuyu sırtında taşıyıp ceza sahasına kadar topu getiriyordu Kosecki. Öyle bir adamdı ama Sadık öyle değil demek ki. Halbuki stoper adam sert olur biraz ya. Bu kadar da olmaz ki yani, ne bileyim ben. Stoper biraz sert olur. Hani santraforlar daha üçkağıtçı olurlar. Atarlar kendini hani penaltı alsınlar falan diye. Stoper böyle olur mu ya? Hiç yakıştıramadım. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Valla o kadar dedik. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Yani bilmiyorum, puan verdik, vereceğiz de. Biz böyle gözüküyor. Bu sene böyle gidecek. Avrupa'da inşallah yürürüz. Dün gece benim için çok güzel bir şey oldu. Sevgili Burak Eren kardeşim. Burak Eren kardeşim Ve onun organizasyonunda Cevat Prekazi ile WhatsApp üzerinden görüntülü konuştuk. Aklıma gelen soracağım her şeyi söyledim. O da çok açık yürekle cevap verdi. Öyle bir adam biliyorsunuz. O kimseyi sallamıyor. Kime çakması gerekiyorsa çakıyor. İyi ki kayıt almamışız. <laughs> İyi ki kayıt almamışız. Bazen çok fena küfürler etti. Ama şahane bir adam Prekazi. Benim kahramanlığım. Yani o Türkiye'ye geldiğinde ben 18 yaşındaydım. Hani futbolcu olma ihtimalim vardı falan, böyle bir durum vardı. Kahramanımdır kendisi. Dün ona da söyledim. Burak kardeşime de tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir muhabbet oldu. İnşallah bir daha yaparız. Zaten gelecekmiş yakında herhalde İstanbul'a. O zaman da görüşürüz diye umuyorum. Bakalım, bana dedi ki sürekli hep dedi içiyorsun rakıları, hep içiyorsun rakıları dedi. Eyvallah baba, afiyet olsun, sağ ol dedim. Biz de afiyet olsun dedi, sağ ol dedik biz de. Öyle. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani ne yapalım? Hayat böyle. Öpüyorum sizi. İyi geceler.